Fenerbahçe'ye otuz beş milyon euroluk piyango. Fenerbahçe'nin Faslı golcüsü Youssef En Nesyri'ye Suudi Arabistan'dan Al Ittihad ve Al Ahli kulüplerinin ilgi gösterdiği belirtildi. Fenerbahçe'nin En Nesyri için bonservis beklentisinin otuz beş milyon euro olduğu ifade ediliyor. Fenerbahçe'de ara transfer dönemi yaklaşırken yıldız oyunculara ilgi artıyor. Sarı lacivertli ekibin golcüsü Youssef En Nesyri için bu kez Suudi Arabistan'dan iki dev kulübün devreye girdiği öne sürüldü. İddiaya göre Al Ittihad ve Al Ahli, Faslı santrforu kadrosuna katmak için girişim hazırlığında. Al Ittihad ve Al Ahli takipte. Suudi Arabistan'ın güçlü ekiplerinden Al Ittihad ve Al Ahli'nin, En Nesyri'nin durumunu yakından takip ettiği ve transfer için şartları araştırdığı belirtildi. Oyuncuya yönelik ilginin, özellikle golcü arayışı içinde olan kulüplerin planları doğrultusunda şekillendiği ifade ediliyor. Fenerbahçe'nin talebi, otuz beş milyon euro. Habere göre Fenerbahçe yönetimi, En Nesyri için net bir bonservis beklentisi belirledi. Sarı lacivertlilerin, Faslı golcünün transferi için otuz beş milyon euro talep ettiği kaydedildi. Ayrılık sinyali mi? En Nesyri'ye gelen ilginin, Fenerbahçe'de transfer gündemini hareketlendirdiği yorumları yapılırken, yönetimin oyuncu için yalnızca ciddi ve yüksek teklifleri değerlendirmeyi planladığı vurgulanıyor.